90 saniyede kaç gol atabilir?
Rekor kaç İlker Bey?
Aynen.
Rekor.
Rekor 16.
16. Evet.
Denk gelmiş, daha önce Merve ile Utku yarıştıklarında bu oyunu oynamışlar. Merve aslan gibi kocam 20 yapar demiş.
15 dedi.
Utku da aslan gibi 4 yapmış.
15'e 7 normalde.
Yalan söylüyor.
Bir de o yüksek ha.
15 Çok zor.
O yüzden bu rekor.
Çok yüksek ha.
Yani bana 90 saniyede 15 tane atar dedi.
Ceylan!
16 mı demiştiniz rekor?
Rekor 16, süre 90 saniye. 1,5 dakika. Pardon. Ceylan!
Ceylan yine transa geçti. Bak ya.
Benimki uçacak, bakın söyleyen varsa benimki
Merve 1.
Süre doldu Ceylan.
uçacak.
Sana özel program yapmamız gerekecek.
Heyecanı yenemiyor ki ya.
Bir de başla.
Ya Allah Allah. Ya söylesene bir rakam. 5'te, 3'te, 1'de. Geçen programda heyecanlı yenemedi. Böyle aynı böyle kalıyor.
Tutuldum.
Ya söylesene 3-5 ya. Allah deli et beni ya.
Tamam. Ne istiyorsun?
Ya söylesene bir rakam Ceylan.
Ne yapalım ya? Ne yapabilirim senin için? Şu tutulma hali geçsin, bu katatoni nöbeti geçsin.
Bir de git.
Yok ya.
8.
Strese girdim. İyi bak doldu.
İyi başladı.
Merve bir de gözünü seveyim ya.
Heyecana girdi ya. Niye böyle yapıyor ki ben?
Ceylan'dan iddiayı 6 ayda alıyoruz. Merve.
Bir.
Bak.
O da aslan gibi olduğu için değil yani. Yoksa fazlasını yapar da.
Evet evet. Aylin.
10.
<laughs> Nuriye.
Bende de var biraz.
9.
9 araya girdi. Şimdi Ceylan'a soracağım. O arada bana bir yemek ayarlayın arkadaşlar. Yemek arama denk getiriyorum Ceylan'ın iddiasını.
Ben kalıyorum.
Aa. Ne çabuk. İyi düşündün mü? <laughs>
Ben de kalıyorum.
Tamam.
Kızlar kalıyorsa ben de kalıyorum. <laughs> Hepimiz kalıyoruz.
Biz buradayız.
Nuriye.
Ben de kalıyorum İlker Bey.
O zaman ben de kalıyorum. Siz de kalın. Oyun zamanı.
İddia 1.
Evet.
Utku gel. Çalıştır. Hadi. Uzatmayalım. Hadi.
Atayım mı? Biraz bekleyelim mi?
Süre başladı. Ve liderlik köşesine.
Geçen gün de bu kadar başarılı olsaydı yapardı.
Çok zorlandım.
Geçenkinde bu kadar başarılı olmamış olabilir ama geçen oyundan tecrübeli olacağını düşünerek en büyük iddiayı söylemende fayda var.
Evet. Belki olabilirdi ama neyse. Çok zorlandım yaparken. Ne kadar zorlandım anlatamam, bilmiyorum izlediniz mi? Bir.
Liderlik köşesine.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkürler. Ve bir sonraki iddia 8 Ceylan Ali. Ali ne diyorsun?
Yo, olur yani. 8 olur. 11 de olurdu.
Olur muydu?
Olur diye düşünüyorum.
Çok merak ediyorum. Şayet rakiplerinizden herhangi bir tanesi iddiasını tutturursa anahtarınızı alacağız. Şayet bu oyunu siz kazanmış olsaydınız belki de finalistiniz.
Tamam, hay hay. Ama ödünç olarak veririz.
Sakladım.
Ali hazır mısın?
Hazır.
İlk topu koyabilirsin. Sepetleri istediğin gibi organize et. Ceylan sen hiç karışmıyorsun. Lütfen yanıma gel böyle. Ve 4,
Sen de mi bu defa yapardın acaba? He?
Aşkım süreyi iyi değerlendir.
3, 4,
Hadi hayatım. Sakin ol.
10 tane karar bence. Hani 10 tane yapılır.
5, 6, 7, 8.
Gel kaçalım anahtarı vermeden.
Eşim böyle güveniyor bana. İnşallah diyorum 40 tane biber söyleyeyim de bu sefer. 40 tane yedireyim. Öcümü öyle alayım diyorum.
İddiaları tutturamıyorum. Ortasını bulamadım bir türlü. Rekora bakıyorum. Rekor böyleyse yapamaz diye düşünüyorum. Üstüne çıkmıyorum. Orada tırt oluyoruz işte.
Daha hiçbir şey belli değil.
Şuraya oturalım da.
Neler gördük. Anahtarı rica ediyorum sevgili Merve.
Anahtar yok. Bu benim fularım.
Fularını rica ediyorum o zaman.
Fularım mı? Ama olmaz şimdi. Sonra vereyim.
Belki evde biz takalım.
Çok mu beğendin?
<laughs> Belki evde biz takalım.
Peki kalsın, birazdan alırım. Dert değil.
Yok.
Yok alalım biz, alalım alalım.
Neyse. Neyse.
Size daha veremiyorum ya.
Evet.
Puanı alan kimse.
Söyle. <laughs> Tebrikler.
Biz alsaydık taksaydık puan alana verirdik.
<laughs> Peki dursun sizde. Kabul ediyorum. Ve bir sonraki iddia 9 Nuriye Cengiz. Cengiz ne diyorsun?
Yaparım.
Hah.
Yaparım.
İddiayı nasıl değerlendiriyorsun?
Az.
Az. Cengiz az ve öz konuşuyor. Yaparım. İddia az.
İlk defa deneyeceğim. Gördüm. Yani bunu ilk defa deneyeceğim ama yaparım çünkü tekniği belli.
<laughs> Nuriye'de.
Futbol oynuyor aynı zamanda. Ben nasıl 9 dedim.
Peki aynı zamanda futbol oynuyorsa sevgili Nuriye niçin iddiayı yükseltmiyorsun? Boşu boşuna söylemiyorum arkadaşlar. Arabayı kazanmıyor kimse. Gerçekten diğer 3 çift arabayı kaybediyor. Ve önceki oyunda tabii ki bir dostumuz puanı kazandı ama puan nasıl kaybettiğinizi bir düşünün.
Sağlık olsun. Telafi edecek.
Peki.
Telafi edecek. Alamazsak. Sırayla bu işler.
Eyvallah. Eyvallah. Gizli ve böyle dişlerini çıkarıp.
Güzel güldürdü beni.
Hani böyle biraz pislik diyerek hani vardır ya böyle.
Bir şey istiyorum yalnız.
Buyurun.
Eğer ben son saniyelere 9'u yapamadan girersem bir kaf kaf çeker misiniz benim için?
Kaf kaf.
Evet.
Çekmek. Kaf kaf çek.
Kaf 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 sin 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 kaf sin kaf sin kaf.
Kaf kaf kaf.
Sizden özel ricam.
Sin sin sin. Kaf sin kaf.
Bütün Karşıyaka izleyecek çünkü sizi.
Kaf. Peki nerede yapayım bunu?
Ben son saniye yapamayacak gibi olursam bana teşvik olsun.
Şeref duyarım.
Söyleyeyim mi?
Cengiz'in kişiye özel amigosuyum.
Nakaratı söyleyeyim mi? Nakaratı söyleyeyim mi?
Kaf kaf kaf. Sin sin sin.
Si si si. Kalsın kalsın kal.
Kaf sin kaf sin kaf.
Bravo. Bravo.
İlker Bey'in gardırobu var Cengizciğim onun üzerine.
Bravo. Bravo. Teşekkür ederim.
Neredeyse evet, Karşıyaka için bir gardırop yapayım. Bütün takımlarımız için İzmir'den Altay'ından Buca'sına, Altın Ordusu'na, Göztepe'sine kadar
Reklam yapmayalım. İzmir'in ağası her zaman biziz.
sevgili dostlarımız sağ olsunlar. Onlar da forma <laughs> gönderdiler. İzmir'in %100'ünü seviyoruz.
Ve 5, 4, 3, 2, 1, başla.
Yavaş Cengiz. 1.
1, 2,
3.
3,
Yavaş hayatım. 4.
3,
4.
4,
Yavaş aşkım var zaman.
4,
Aşkım yavaş.
5, 5, 6,
Yapar. Yavaş hayatım, var vaktimiz. 7.
7,
32 saniyen var Cengiz'im, yavaş.
7,
8.
8
Var 24 saniyemiz var. Yavaş aşkım. Hayır bebeğim.
ve kaf kaf kaf, sin sin sin, kaf sin kaf sin kaf,
Ay. 13 saniye Cengiz, hadi.
kaf kaf kaf. Tamam. Stres yaptım.
Şimdi çekelim ama kaf kaf.
Efendim?
Şimdi çekelim kaf kaf.
Ne demek ya?